Yollarını gözlemez kucak açıp İstanbul, sıvazlamaz sırtını, işporta umutları. İstanbul masum, İstanbul hırçın, İstanbul can ciğer, İstanbul hain. İstanbul şıngır mıngır zilleri takıp oynar. İstanbul süklüm püklüm, dokunuverseniz ağlar. Umutları savurur gökyüzüne İstanbul, kırar kolun kanadın, belki sarar İstanbul. İstanbul cinnet anı, İstanbul hiç çekilmez. İstanbul tatlı huzur, İstanbul vazgeçilmez. İstanbul şıngır mıngır zilleri takıp oynar. İstanbul süklüm püklüm, dokunuverseniz ağlar.
Üstümden bir martı geçiyor, çığlık çığlığa. Islakmış, soğukmuş, rüzgarlıymış hava, vız geliyor ona. Helal sana martı kardeş, bak dalgana. Cebim boşmuş, ne olmuş yani? Yüreğim dolu dolu ya. Madem şarap almışım, son paramla oturup içeceğim. Ortalık ağarana kadar şarkı söyleyeceğim. Hayatta ilk defa, ah ulan zeytin gözlüm, ayrılık acısı yaşıyorum sayende. Güneşliydi günlerimiz, yürürdük dar sokaklarda seninle. Gölgem karışırdı gölgene. Ne bilirdim senden önce sevmek ne, özlemek ne. Hele ayrıldığım günün ertesinde ayrılık acısı çekeceğim böyle. Vay babam vay. Yazmazdı benim kitabımda. İster inan ister inanma, bu aşk denen zamazingo senden geçti bana.
Sitem ettiğime bakma ha. Sana hak vermiyor değilim hani yani. Hayat değil benimkisi. Kopmuş filmleri yapıştırıp birbirine sanki uzun metrajlısından bir film yapmışlar. Adını da Kofti'den hayat koyup bana postalamışlar. İş tam bir yere geliyor, umutlanıyorsun, şak kopuyor film. Alnımıza yazılmış sanki, garibanız ne diyeyim. Ne kadar anlatsam da sana garibanlığı benim kadar bilemezsin. Garibanlık öyle bir şey ki şehrin göbeğinde doğsan bile devamlı gurbettesin.
Bir sonbahar taşıyorsun alnında. Savruluyor çizgilerinde kuru yapraklar. Gelip gözlerinde duruyor iki hüzünlü bulut. Döküldü dökülecek damlalar. Yaralı martı gibi rüzgarın önü sıra. Suskun gidiyorsun, suskun ve bitkin. Bilirim ne zaman sesini kaybetse umut, kanadı kırılır bütün sözcüklerin. Bir fırtına patlıyor göğsünün ortasında. Kanıyor duvarlara vurmaktan ellerin. İçin dışın dalgalı, hasretsin kıyılara. Keşke hep çocuk kalsaydı gözlerin. Tatlı bir düşe daldığında unutursun. Gecede misin, gündüzde misin? Bütün sesler susmuştur. Uyanmak istemezsin. Uyanmak istemezsin. Ne gök canlıdır ne de ağaçlar. Hatta güneş bile parlak değildir düşlerdeki kadar.
Ne zaman bölünse düşüm, hemen seni hatırlarım. Yarım kalan her düşümü seninle tamamlarım. Seni düşünürüm, renk renk çiçeklerini, kokuları senin kokundur, içime çekerim. Hiçbir ses uyandıramaz o anda beni. Kendimden geçerim.
Hasretin pencerelere sığamadığı evler vardır. Bekleşen bedenler vardır geniş camların ardında. Tatlı anılar sinmiştir perde kıvrımlarına. Ne çok isterdim biri de beni böyle beklesin. Daha yüzüm görünmeden o eve kokum gitsin. Sonra ışığı yansın, kapısı açılsın o evin. Sonra terliksiz yalın ayak bana koşsun. Bir eş, bir kardeş, bir ana ya da baba. Bassalar beni bağırlarına. O dakikada bahar menekşelerinin kokusu gelir burnuma. Sarılıp ağlasak sonra da ne güzeldir için için ağlamak kavuşmalarda. Bunu düşünmek bile iyi gelir insana. Ne kötüdür kimsesizlik. Karşında selamsız sabahsız bir uçurum gibi dururken hayat. Ve ne kötüdür böyle kıpırdamadan durmak kupkuru bir ıssızlıkta. Ah, bir yorgunluk kahvesi olsa.
Dirseğini dayamışsın masaya, yanağın avucunun içinde gözler kederli, uzatmaları mı oynuyorsun be abi? Tabağında iki kavun dilimi, iki peynir dilimi. Yorgunsun anladık, anladık bezginliğini. E seyretmek için mi istedin mezeleri? Kimi yalnızlığında kendini bulurmuş ya, sen masada oturduğunu da unutmuşsun. Düşünmeyi bırak hadi. Kalbini kıran her kimse, kalbini kıran her neyse. Kim kimin ömür boyu kalmış dizinin dibinde. Mırıldan çalan şarkıyı, kederine su katılmamıştır, seni anlar, seni anlatır. Tadını çıkar gecenin, kaldır kadehini göğe. Dost çehresiyle ay seni sarıp sarmalasın. Bak göz göze oturursam.